Herkese yeniden merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şekli şahane, pamuk gibi yumuşacık, nefis bir poğaça tarifi vermek istiyorum. Malzemelerim hazır. Hemen tarifimizin detaylarına geçelim. Yoğurma kabımıza bir su bardağı ılık suyumuzu alalım. Üzerine yarım su bardağı da ılık süt ilave ediyorum. Bir paket instant maya ekliyorum. on bir gramlık küçük paketlerden. bir buçuk yemek kaşığı toz şekeri de ekledikten sonra bir spatula yardımıyla şeker eriyene kadar karıştıralım. Sonrasında üzerini kapatalım ve on dakika boyunca mayanın kabarmasını bekleyelim. on dakika sonra kapağını açıyorum ve hemen kontrol ediyorum. Maya çok güzel bir şekilde kabarmış. Ve bu şekilde yapılan hamurlar hem daha güzel mayalanıyor hem de çok güzel oluyor. Şimdi diğer sıvı malzemelerimi ekliyorum. Yarım çay bardağı ayçiçek yağı ekledim. Bir tane yumurtanın akını içerisine ekliyorum. Sarısını üzerine sürmek için ayırdım. Tekrar karıştırıyorum ve artık unu ilave ederek hamurumu yoğuracağım. Toplamda dört buçuk su bardağına yakın un kullandım. Bir tatlı kaşığı dolusu da tuz ilave ettikten sonra hamur ağırlaşana kadar spatula ile karıştırıyorum. Hamur ağırlaşmaya başladıktan sonra elimle yoğurmaya devam edeceğim. Ele yapışmayan çok yumuşak bir hamur olması gerekiyor. Sert bir hamur yoğurmayacağız. Evet, yaklaşık dört su bardağından biraz fazla olacak şekilde un takviyesi yaptım. Tarifte kullanmış olduğum su bardağı ölçüm iki yüz milim standart su bardaklarından. Hamurumu en az üç dört dakika boyunca güzelce yoğurdum. Güzel yoğurmak önemli. Dediğim gibi sert bir hamur olmayacak. Hafif ele yapışan çok yumuşak bir hamur olması gerekiyor. Üzerini kapatalım ve otuz beş kırk dakika kadar hamurumuzu mayalanmaya bırakalım. Mayalanan hamuru şöyle bir toparlayacağım ve hemen tezgahıma alacağım. Çok yapışkan olduğu için tezgaha un serpmeyi unutmayın. Tezgahta da şöyle bir iki dakika yoğuralım havasını almak için. Daha sonra hamurumuzu ortadan ikiye bölerek bezelere ayıracağız. Ben on altı parçaya böldüm. Yani on altı tane poğaça elde ettim. Sizler daha büyük veya daha küçük de tabii ki yapabilirsiniz.
Hamurlarımızı böldükten sonra eşit bir şekilde beze yapalım. Yuvarlamış olduğumuz hamurlarımızı da yine hafif un serpmiş olduğumuz bir tepsiye alalım. Bekleme aşamasında yapışabilir yoksa. Hamurlarımızın hepsini beze yaptıktan sonra üzerine bir bez kapatalım. Hamurların üzeri kurumasın ve hemen şekil verme kısmına geçelim. Çok hafif un serpiyoruz, fazla değil. Bir oklavayla ya da merdaneyle bu şekilde hafif uzun olacak şekilde açıyoruz. Çok fazla da büyütmenize gerek yok. Hamurumuza şekil vermek için bir pipet kullanacağız. Evet, bu şekilde pipeti böyle hafif hafif e, kendi etrafında döndürerek e, ortasında bir delik açıp o deliği de çok hafif büyütün. E, bu şekilde yaptım ben ve görüntüsü gerçekten muazzam oldu. Piştiği zaman da kesinlikle delikler kapanmıyor ve inanılmaz güzel oluyor. E, iç harç için e, ben e, lor peyniri ve maydanoz kullandım. Uç kısmına koydum, sıkıca kapattım ve böyle e, rulo şeklinde sardım. Poğaçamızın şekli bu şekilde arkadaşlar. Gerçekten inanılmaz güzel bir e, şekli oluyor. Aynı şekilde diğer hamurlarımı da hafif açtıktan sonra pipet yardımıyla böyle delikler açıyorum. Bu işlem gerçekten çok eğlenceli. Biraz uğraştırıcı olsa da sizler de bu muhteşem farklı poğaçayı mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Evet, uç kısmına peynirli harcımızdan koyup kapatalım ve saralım. Yağlı kağıt sermiş olduğumuz tepsimize poğaçalarımızı koyalım ve aynı şekilde bütün hamurlarımızı şekil vermeye devam edelim. Evet, hemen son bir kez daha sizlere göstermek istiyorum. Bu şekilde pipeti batırarak hem içindeki o küçük parça hamurları alıp hem de böyle hafif hafif çevirirseniz kendi etrafında böyle delikler oluşacaktır. Bu hamurla farklı poğaçalar da yapabilirsiniz. Çok güzel bir hamur, yumuşacık oluyor. Ben sizlere böyle fikir vermek için ve farklı bir poğaça yapmak için böyle hazırladım. İç kısmı için patatesli, yani iç harç için patatesli olabilir veya kıymalı bile yapabilirsiniz. Ben peynirli hazırladım. Evet, bütün poğaçalarımın şeklini verdim. Bir tepsi daha hazırlayacağım. Bu birinci tepsi. Üzerini kapatacağız ve en az yarım saat e, mutlaka tepsi mayası için bekletelim. Çok güzel bir şekilde kabaracak. Yarım saatin sonunda bir yumurta sarısının üzerine bir yemek kaşığı kadar da süt ekledim. Ve güzelce çırptıktan sonra üzerlerine bolca sürüyorum.
Evet, gördüğünüz gibi şekli muazzam oldu. İnanın piştikten sonra da kesinlikle bu şekil bozulmuyor. Ortaya şahane bir görüntü çıkıyor. Bu arada fırını mutlaka önceden ısıtıyoruz. yüz seksen derecelik alt üst ayarlı fırında poğaçalarımızı yirmi beş otuz dakika kadar, e, pişmesini bekleyeceğiz. Ben üzerlerine çörek otu, susam veya farklı bir şey serpmedim. Böyle görüntüsünün bozulmasını istemedim. Sizler dilerseniz serpiştirebilirsiniz. Evet, yüz seksen derecelik fırında, e, poğaçalarımızı pişmeye bırakıyoruz. Benim fırınımda tam otuz dakikada çok güzel bir şekilde kızardı. Fırından alıyorum ve üzerine bir bez kapattım. on beş dakika kadar, e, dinlenmesini sağladım. Ve hemen sizlere şöyle poğaçamızın, e, birazdan iç dokusunu da göstermek istiyorum. İnanın, e, yumuşacık harika bir poğaça oluyor. E, mutlaka sizler de deneyin arkadaşlar. Şekli asla bozulmayan, e, lezzeti muazzam, yumuşacık bir poğaça oluyor. İster, e, kahvaltı sofralarınız için, ister çocuklarınızın beslenme, beslenmesi için bu tarifi gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. E, dene-, eğer denerseniz bu videonun altına olumlu veya olumsuz mutlaka geri dönüşlerinizi de bekliyorum. Evet, bugünlük de bu videomuzun sonuna geldik. Umarım videomu keyifle izlemişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, destek olmak için ufak da olsa bir yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Hala kanalıma abone değilseniz bu videoyu izledikten sonra kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Yeni tariflerimden anında haberdar olmak için yanındaki bildirim zilini de aktifleştirmeyi unutmayın. Tarifle ilgili sorularınız olursa onları da bana yorumlar kısmından yazın. Elimden geldiğince ve fırsat buldukça cevaplamaya çalışıyorum. Yepyeni tariflerimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.